Çok kıymetli şehit ailelerimiz, kahraman gazilerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımızın değerli yöneticileri, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, değerli katılımcılar. Bugün 18 Mart Şehitler Günü ve aynı zamanda Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutluyoruz. Bu mübarek günde şehitlerimizin gönlümüzün en müstesna yerinde olduklarını bir kez daha hatırlatmak için yine böyle bir günde bir aradayız. Çanakkale Zaferi dünya tarihinde bir dönüm noktası olmuş, tarihin akışı üzerinde Türk ulusu belirleyici bir rol oynamıştır. Millet olma bilincinin temellendiği, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasına zemin hazırlayan bir ölüm kalım mücadelesidir. Çanakkale Savaşı aralarında Büyük Britanya İmparatorluğu'nun liderliğindeki Fransa, İtalya, Rusya başta olmak üzere dünyanın en güçlü devletlerinin olduğu İtilaf devletlerine karşı ordumuzu zafere taşıyan Mustafa Kemal Paşa komutasındaki Osmanlı Türk ordusu kayıplarla beraber 250 bin şehit vermiş ama mevzilerini terk etmemiş, vatan topraklarını düşmana çiğnetmemiştir. Mukaddes vatan toprakları için canlarını seve seve vererek bir ulusun kaderini değiştiren, vatanımızı, istiklalimizi sarsılmaz imanları, eşsiz cesaretlerine borçlu olduğumuz aziz, aziz şehitlerimiz, yoğun ateşten dolayı mermilerin havada çarpıştığı bu savaşta dünyada eşi benzeri görülmeyen bir destan yazmıştır. Bin yıldır Anadolu Türk milletinin yurdudur. Ancak bu cennet vatana sahip olmanın şanlı tarihimiz boyunca bedelini aziz şehitlerimizin kutsal kanıyla ödedik. Bu nedenle tarihimizin Çanakkale Zaferi'nin genç nesillere iyi anlatılması ecdadımıza ve şehitlerimize bir borcumuz olduğu gibi geleceğimizin de teminatı olacaktır.
İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un bir asır öncesinden haykırdığı gibi, vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana kucağını açmış duruyor peygamber. Şehitlik dinimize göre peygamberlikten sonra gelen en yüce mertebedir. Bizim toplumumuz nezdinde de bu mertebeye ulaşmak, vatanı ve milleti için canını vermek şereflerin en büyüğüdür. Nitekim milletimiz bunu tarihte Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda ve günümüzde de ülkemizi parçalamaya çalışan terör örgütleriyle mücadelede 15 Temmuz darbe girişimi sırasında verilen şehitler ve yaralanan gazilerle en üst seviyede ortaya koymuştur. Bin yıllık Anadolu topraklarındaki beraberliğimizde vatan uğruna onca şehit veren bu kutsal milleti ve devletimizi kimsenin parçalamaya gücü yetmeyecek. Bu yüce millet tarihinde nasıl savaşlarda düşmanın karşısında tek vücut olup vatanı çiğnetmemiş, namusuna leke düşürmemişse bundan böyle de bu kutsal vatanı, bu bayrağı uğruna canını, cananını verecek ama ondan ayrı düşmeyecektir. Devletimize, milletimize husumet besleyenler şunu bilmelidir ki, Türk milleti bu vatanı tek bayrak altında ilelebet koruyup muhafaza edecek güce her zaman sahip olacaktır. Ancak İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un veciz şekilde ifade ettiği üzere Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Şehit aileleri ve gazilerimiz devletimiz ve milletimiz nezdinde her zaman çok kıymetlidir. Çünkü onlar evlatlarını, eşlerini, kardeşlerini, kısacası canlardan bir parçayı devlet ve millet uğruna feda etmiş müstesna insanlardır. Onlara ne yapılsa bu fedakarlığın karşılığı asla ödenemez. Ancak şehitlerimizin aziz hatırasını yaşatmak, onların bizlere birer emanet olan ailelerine layık oldukları saygıyı ve yakınlığı göstermek, gazilerimizin de aynı şekilde onurlu ve huzurlu bir hayat sürmesini temin etmek bizlere düşen en önemli vazifedir. Rengini şehit kanlardan alan ay yıldızlı al bayrağımız gönderde dalgalandığı sürece şehitlerimiz bizimle yaşamaya devam edecektir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Çanakkale Destanı'nın kahramanlarını, vatanımız ve kutsal değerlerimiz uğruna can veren tüm şehitlerimizi şükran ve minnetle anıyor. Şehit ailelerine ve gazilerimize sağlıklı ve huzurlu bir ömür diliyorum. Bu programın düzenlenmesine emeği geçen herkese ve katılımlarınızla bu gururu bizlerle paylaşan sizlere teşekkür eder. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunarım.